Herkese selamlar. Ee, P X dört S I T L kurulumlarının üçüncü yöntemiyle devam ediyoruz. Bu bölümde harici bir diske, e, Ubuntu yirmi iki nokta sıfır dört kurmayı deneyeceğiz. Ardından ise Gazebo P X dört gibi kurulumlarımızı, e, bunun üzerinden gerçekleştireceğiz. E, burada harici diske kurarken daha önce bahsetmiştim ama, e, iki önemli yöntem var, iki önemli kısım var. Bunlardan birincisi direkt bilgisayarımıza takılan ikinci bir S S D'ye bunu kurmak. E, diğer bir yöntem ise bilgisayarımızda takılı olan S S D'yi, e, bölerek o böldüğümüz, e, disk bölümünün üzerine kurmak. Ama bu disk bölümüne kurma mevzusunu ben daha önce yapmadım ve, e, yapan arkadaşlarımdan da sorun yaşayan kişiler oldu. Çünkü, e, özellikle kurulum esnasında, e, herhangi bir hata yaparsanız bütün Windows verilerini kaybedebilirsiniz, e, diğer işletim sisteminin verilerini. Aynı zamanda, e, yanlış bir hatada diskiniz de zarar görebilir. O yüzden bunu dikkatlice araştırmanızı ve yapacaksanız da, e, dikkatli bir şekilde yapmanızı istiyorum. Diğer bir nokta ise ben, e, dört yüz seksen gigabayt S S D kullanıyorum. Bunun sebebi aslında P X dört Gazebo gibi, e, indirmeler için iki yüz kırk gigabayt yeterli. Ama ben bunun üzerine işte CUDA kütüphanelerini kurmak, görüntü işleme modellerinde, e, R T X ekran kartımı kullanmak istiyorum. Eğer sizde de R T X ekran kartınız varsa en az, e, dört yüz seksen gigabayt bir S S D'ye kurabilirsiniz. E, burada, e, benim yaptığım simülasyondaki kameralardan görüntü işleme modellerini çalıştırmak gibi kısımları, e, takip edebilirsiniz. Burada işte, e, R T X ekran kartının kütüphaneleri olan C U D A'yı indireceğiz. E, C U D A'nın haricinde işte Ultralytics modellerini indirip YOLO gibi modelleri, e, projelerimizde kullanacağız. Şu an, e, başlayabiliriz. İlk olarak yapacağımız şey, e, Ubuntu yirmi iki nokta sıfır dört indirmek. E, İnternet sitesinden I S O dosyasını indiriyoruz. I S O dosyasını indirdikten sonra da, e, Rufus programını indireceğiz. Ve, e, Rufus programıyla birlikte biz, e, bu I S O dosyasını bir flash diske, e, yazacağız. Sonrasında da bu flash diski taktıktan sonra, e, beraber BIOS'tan bu flash'ı açıp devam edeceğiz. E, burada Rufus programını açtıktan sonra ilk önce, e, flash diskimi seçiyorum. Ardındansa, e, burada, e, Ubuntu yirmi iki nokta sıfır dört I S O dosyam çıkıyor. Onu da seçiyorum. Burada, e, A M D altmış dört diye bir şey oluyor. İndirirken de gördük zaten.
Genelde çoğu işlemci e, bu A M D altmış dört mimarisi üzerine kurulu. Ama Mac gibi cihazlarda bu olmuyor tabii ki. Ama Mac'lerde dümdüz e, diske Ubuntu kurmak da zaten birazcık farklı oluyor. Öyle bir seçenek var mı bilmiyorum. O yüzden e, ben A M D altmış dört olan Ubuntu yirmi iki nokta sıfır dört I S O dosyasını seçtim. Ardındansa e, burada e, disk bölüm düzeni diye bir seçenek çıktı. Bunu M B R'den C P T yaptım. Çünkü e, burada e, C P T özellikle yeni işlemci modellerinde e, çok daha hızlı bir e, işletim sistemi veriyor diye okudum. Yine kendiniz de araştırabilirsiniz. Ardından başlat diyorum ve e, I S O dosyam yazılmaya başlıyor. E, şu an Ubuntu yükleyeceğim e, flash belleğim hazır. İlk önce bilgisayarımı kapatıyorum. Ardındansa e, bilgisayarımı e, açarken BIOS'a giriyorum. Tabii ki BIOS'a girmeden önce de bu Ubuntu flashlayacağım e, belleği bilgisayarıma takıyorum. BIOS sistemim açıldıktan sonra sizde de farklı olabilir. Boot Manager sekmesine gidiyorum ve burada flash belleğimi seçiyorum. Flash belleğimi seçtiğimde e, Try or Install Ubuntu yazıyor sol üst tarafta. E, şu an biraz bulanık gözüküyor ama Enter'a basıyorum ve artık Ubuntu yükleyicim açılacak şimdi.
Şu an açıldı. Ee, direkt install Ubuntu diyorum burada. İngilizce dil seçeneğini seçmeyi tercih ediyorum. Türkçe seçmedim. Ee, burada e, klavye seçeneği olarak Türkçe seçiyorum ve aşağıda Dead Keys olan seçeneği seçiyorum. Burada yumuşak G gibi e, harfleri de kullanabiliyorum bu sayede. E, burada internetime giriş yapıyorum. E, burada direkt Continue diyorum Normal Installation kısmına. Şimdi önemli bir kısma geldik. Burada Installation Type yazıyor. Ee, burada biz ikinci harici diskimize kurmak istediğimiz için e, Erase Disk and Install Ubuntu'yu seçeceğiz. Ama burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ee, sizin BIOS sisteminizde birinci diskinizin bir ismi var. Ee, burada görüyorsunuz mesela disk bir ve disk bir ve disk iki var. Bunların birinde benim Windows'um yüklü. Bunu öğrenmek için hemen geri diyorum, back diyorum. Burada something else yazıyor. Something else'e tıkladığımda e, benim Windows bootloader dosyamın olduğu disk gözüküyor. Mesela burada ne yazıyor? E, bir N bir P bir gibi bir şey var, isim var. E, bu ismi görüyorum. E, bunu bir yere not alabilirsiniz unutmamak için. Benim sıfır, sıfır N bir olan <clears throat> sıfır N bir olan diskim, e, boş olan diskim, yani içinde Ubuntu eskiden yüklü olan diskim. Ben bunun üzerine kurulum gerçekleştireceğim. E, o yüzden birazdan bunu seçeceğiz. İkinci çok önemli bir kısım şu. Eğer ki Windows'unuzda BitLocker açık açıksa e, BitLocker şu oluyor. E, diskinizi şifreliyor. Yani mesela Windows olan diskinize şu an dokunmayacağız hiçbir şekilde. Ama Ubuntu yüklediğiniz için Windows yüklü olan diskiniz kilitlenebilir. Yani şifrene, şifre isteyebilir sizden. Çünkü e, kendini güvenliğe alıyor orada. Bu yüzden Windows'unuza girip e, BitLocker'ı kapatmayı veya e, BitLocker'ınıza ait olan e, şifreyi almayı sakın unutmayın. Çünkü Windows'unuza bir daha erişemezsiniz e, burada. E, bu çok önemli. Burada ben diskimi seçiyorum e, ve Install Now diyerek e, devam edeceğim şu an. Hatta tereddüt ettiğim için bir daha bir döneyim. E, bir daha dönüyorum ve tekrar bakıyorum. E, sıfır N bir olan diskimi yükleyeceğim. Evet.
Şimdi geri dönüp e, indirmemi başlatacağım. E, tekrardan dediğim gibi burada Windows'unuzun BitLocker'ı açık mı değil mi bunu öğrenin ve e, bunu öğrendikten sonra da ya kapatın ya da BitLocker şifrenizi almadan bu Install Now seçeneğine basmayın. sıfır N biri seçtim bendeki e, ayarlar doğrultusunda ve şu an başlatıyorum. Continue diyorum. Buradan sonrası normal bir Ubuntu kurulumu aslında. İsmimi gireceğim, şifrelerimi oluşturacağım. Şu anda da indirme süreci başladı. Burayı ben hızlandıracağım sizin için. E, şu anda kurulumum tamamlandı. E, şimdi Restart Now diyerek devam edeceğim. E, burada flash diskimi de çıkaracağım e, bana çıkar dediği zaman. Gördüğünüz gibi e, Remove the installation medium diyor. Çıkarıyorum ve Enter'a basıyorum. Burada eğer e, Windows'unuz e, ilk önce başlatılan şey olarak devam ediyorsa tekrardan F iki ile BIOS'a girin. E, BIOS'a girdikten sonra e, boot e, boot type mıydı? O seçeneğe basın. E, evet, Boot Manager'a basın. Boot Manager'a bastıktan sonra e, Linux'u seçerek devam edin. Şu an direkt Enter'a bastığım gibi benim artık Ubuntu'm açılacak burada. Ubuntu'm açıldı. E, şifremi giriyorum. E, daha önce de Ubuntu kurulumu yapmıştık sizinle. Burada ilk yapmamız gereken şey bizim e, sistemi güncellemek oluyor. Terminalimi e, sol taraftaki barıma ekliyorum ilk önce. Burada terminal kodlarım e, bir yerde gözükmüyor ekranda ama size söyleyeceğim ben. İlk kodumuz e, sudo apt e, update.
E, aşağıda açıklamalar kısmına da bunları yazarım. İkinci kodumuz ise sudo apt upgrade oluyor. Bunları çalıştırdığımızda sistemimiz güncel bir hale geliyor. Sistemim güncellendikten sonra ilk olarak e, Firefox'a giriyorum. Burada e, Google'a P X dört Gazebo yazdığımda zaten hep aynı yaptığımız kurulumu yapacağız. İlk olarak e, main yazan siteye gireceğiz. Buradan Gazebo Harmony'yi indireceğiz. Ardındansa e, sudo apt install yazıp e, git all kütüphanesini indireceğiz ki birazdan e, klonlayacağımız P X dört kütüphanesini e, klonlayabilelim diye. Ardındansa direkt P X dört kütüphanesini klonlayıp e, sonra da beş ile çalıştırıp e, sistemin kurulumlarını tamamlayıp yani. Ardından da insansız hava aracımız için e, çalıştırma seçeneklerini göreceğiz ve e, videomuz bu şekilde tamamlanacak. E, bu kısmın detaylı halini ben iki defa işledim. V S, V S L ile kurulum yaparken ve VMware ile kurulum yaparken. E, oralardan da e, görebilirsiniz. Burada e, kurulumlarımı tamamladıktan sonra quadcopter'imi çalıştırıp uçurmayı deneyeceğiz.